Yeni sunucu Safir'in yepyeni bir bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. En son karakteri sürgüne bırakmıştım. 87 level oldu. 88 level'a doğru yaklaştık. Kahramanlık madalyamın süresi bitmiş. Pazarda da 571 emlik satış olmuş. Bir sandık açımı yapmıştık. 4 won civarında bir zarar etmiştik. Yine para 7 won'a yaklaştı. Şimdi karakteri tekrar sürgüne bırakacağım. Kahramanlık madalyası vardı Nesne Market'te. Onu da indireceğim. Biraz iksir almam gerekiyor. Ay taşı falan da varmış Nesne Market'imde. Onları da indireyim. Karakteri tekrar sürgüne bırakalım. Şunları da satalım, pazara koyalım. En son bir akik almıştım. Onlar da satılmış. 5 RM karla sattık. Güzel bir para geldi oradan da. Kırmızı slotlara bırakacağım. Biraz kasma işlemini hızlandıracağız. Ayın 31'inde Metin Artı özelliğinden bir çekilişe katılmıştık. 25 katılım girişimiz var. Şansımıza belki buradan Leonidas yağma elde ederiz. 30 günlükte hilal yüzüğü veriyor. 10 emişli kuşak var. İki parçada şöyle runikler var. Belki şansımıza bize çıkar. Çıkarsa da güzel olur. 30 gün boyunca çok güzel paralar kasabiliriz. ETP kasmaya da başladım. Karakterlerimin hepsi 30 level oldu. Bu arada Metin Artı özelliğinden balık yakalama şansı almıştım. Süresi de 15 saat kalmış. Akşam yine biraz balık tutmaya çalışacağım. Bir tane yakın zamanda bir tane karbon olta yapacağım arkadaşlar. Güzel paralar kasacağız. Ayarlamaları yapıp sürgüne bırakıyorum şimdi. 29M'den 3 parça güneş özütü aldım. Bunlar şu an için yeterli. Bir de mavi özütlerden bakalım ne kadarmış. 7M 400K. 2 parça da ay özütü alalım. Tamam. Simyamın süresini uzatmam gerekiyor. Madalyayı da taktım. Şu 60 günlük kostümlerin çıkması çok güzel oldu gerçekten. Daha 55 günü var kostümlerin. Silah fişimin 6 günü kalmış. ETP görevimi de alayım. Birkaç tane de kerpeten alalım. Tamamdır. Şu an için herhangi bir şeye ihtiyacımız kalmadı. Ay taşının fiyatları neymiş? Şunlar 12.5'tan koymuş. Bu da fake'tir. Aynen fake. 18M'den var. 18M'ler de fake'miş. Dursun şu an için pazara koymaya gerek yok. Birkaç günde de 90-95 arası oluruz. Arkadaşlar biraz önce pazardan deniz kızı sandığı çektim bu karbon fiber çıkarmak için. Yaklaşık 150-170 M para gitti. İki tane karbon fiber aldım. Yanında da iki parça malzeme. Şöyle bilgi ekranını da göstereyim, görün sizler de. İlk açtığımdan karbon fiber çıktı. Sonra beşli daha aldım. Bir adet daha elde ettik daha sonra. Şimdi 4 parça daha var. Eğer toplu almaya kalksaydım 3 won 30 M'e gelecekti. 5 won param vardı zaten benim. Hani tanesini 60 M'e falan getirmiş olduk. Çok güzel ya. Valla karakteri bugün çok şanslı. 3 tane karbon fiberi aldık. Şunu da açacağım. Olta sapı çıktı. Bütün malzemeler çıktı yani. Çok güzel. Şimdi gidip karbon fiberimizi yapabiliriz. 2 won'u halletmiş olduk. Normalde 3 won 30 M'e falan denk geliyordu. Hatta şu parçalarla da 3.5'a geliyordu. Daha hesapla hallettim. Karbon fiberi yapacağım. Biraz balık farmlamam gerekiyor. Metin artı özelliğinden balıkçılık kılavuzunu almıştım. 6 saat süresi kalmış. Karbon oltayı yapalım hızlı bir şekilde.
Biraz farmlayalım. Balıkçıya da geldim. Arındırma dedim. Karbon oltayı seçiyorum. Hayırlı olsun. Da karbon oltamız da hazır. 30 gün boyunca kullanacağız. Yapbilerin fiyatı şu anda pazarda 5.5-6M civarı. Biraz düşük. 6 saat süre kalmış. Birkaç saat farm yapacağım. Balık elde edersek devam ederiz. Edemezsek de sadece etkinliklere katılırız. Pazarı da tekrar fullledim. Bir tane dönüşüm küresi atmıştım 25M'den. Satılmış. Pazar şu anda enteresan bir şekilde ilerliyor. Fiyatlar değişik yani. Mesela siyah üniformanın artılısı pazarda şu anda neredeyse yok. Benden önce en yüksek 3.5'a atılmış. Satılır mı bilmiyorum. Değerli taş parçalarını da ekledim. ETP karakterlerinden elde ettiğim. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bir tane karbon oltamızı yaptık. Yine üzerimde BK'lar mevcut. Bugünkü BK'larımızı okuyacağız şimdi. Yine 2 gündür oyuna giremedim. O yüzden biyolog görevini vesaire veremedim. Gidelim. İlk olarak biyoloğumuzu verelim. Daha sonra şu BK'ları bir okuyacağım. Oyundan da geri kalmak istemiyorum. Malum iş güç olunca bazen girmek sorun oluyor oyuna. Giderken okuyalım şöyle biyoloğa doğru. Madenciliği okuduk, başarısız. Darbe başarısız. Kükreme 2 yetenek sonra M4 olacak. Ejderha yardımı başarısız. Kutsama 1 yetenek sonra M3. Sunzi başarısız. Chunho başarısız. Sinso başarılı. At evcilleştirmeyi okumuştum ben. Şimdi uçan tılsım becerisini de açtım. 17'de master olmadı. 3 parça unutkanlık kitabı aldım. Bir deneyelim, belki 3 kitapla 17'de master yapabiliriz. Başarısız. Güzel. İkinci unutkanlıkta M1 oldu. BK'sını da almıştım. Okuyalım. Tek de M2 oldu. Becerilerimiz de yavaş yavaş ilerliyor. Kükreme M3, diğer becerilerde M2. Zamanla bunları Grandmaster'a taşıyacağız. Uzun bir süreç ama hedef Hydra. Hydra'ya kadar en azından kutsamayla ejderha yardımını P yapmaya çalışacağım. Biyoloğumuza verelim. Bir adet araştırmacının özütünü okudum. Hadi bakalım. Güzel. 6 tane kaldı. 6 taneyi de tamamlayınca lanet kitabına geçebileceğiz. Şimdi karbon oltamı yapmıştım. Biraz çeki düzen verelim envantere de. Bir balık tutmaya başlayalım. Depodan balıkçılık kılavuzunu da alayım ben. Sanki aldım gibi hatırlıyorum ama almamışım. Merak ediyorum şu balık yakalama şansını ikiye katlar özelliği işliyor mu gerçekten? CH1'e gidip bir deneyelim arkadaşlar. Yaklaşık bir saat boyunca tutmuş olduğum balıklar bu şekilde: 8 tane yapı yengeci, 10 tane palamut balığı, 16 tane ızgara sudak. Diğerleri de bu şekilde kurbağa balıklarını vesaire falan her şeyi tutuyorum. Özellik veren bütün balıkları tutuyorum yani. Ton balığı etkisi bitti. Bir de sadece metin artı özelliğiyle test edeceğim. Yarım saat tutacağım. Arasındaki farka bir bakacağım. Çok fark yoksa devam edeceğim. Gerçekten harika bir özellik bu metin artı balıkçı kılavuzu özelliği. Çok güzel. Tabii ki şu anda yapbileri satmayacağım. Stoklayacağım ben. Yaklaşık bir hafta sonra falan çoğu kişi zaten metin artı özelliğini almayacaktır. O zaman piyasaya süreceğim. Şimdi bir test edelim. Bakalım gelecek mi? Şu anda kötü balıklar geliyor gördüğünüz gibi. Biraz önce sürekli altın sudak, altın yapbi yengeci geliyordu seri seri. Zargana mesela hiç çıkmamıştı. Bir tane falan geldi. Onu da aslında zarganaları da tutabiliriz. Şimdi klasik balıklar gelmeye başladı. Kurbağa balıklarını tutalım mesela.
Çok gem kaybediyor karakter. Yok. Tabii ki altın tonun bayağı bir etkisi var. Yap bir yengeci geldi mesela şimdi. Güzel tuttuk. Etki devam ediyor sanırım. Bir bakalım. Şöyle bir yarım saat, bir saat bir tekrar yapmaya çalışacağım. Güzel bir palamut aldık mesela. Bir testini yapalım. Çok bir fark var mı yok mu? Göreceğiz.
Arkadaşlar enteresan bir şekilde tekrar altın ton balığı etkisini aldık. İkinci defa geliyor muydu bilmiyorum. İlk defa başıma geldi. Bir saat boyunca daha takılacağız bakalım. Bu sefer umarım daha güzel şeyler elde ederiz. Etki olmadan yine bir tane yappi, bir tane de altın suda kaldık. Etki olunca tabii ki daha bir farklı oluyor. Devam edelim. İkinci partide bakalım ne alacağız. Karakter an itibariyle 90 level oldu. Sürgünden indirdim karakteri. Üzerinde 90 level sandığı var. Bunu bir açalım. 5 tane arttırma kağıdı, 10 tane efsun nesnesi, 1 tane ejderha sandığı verdi. Bunları bir açalım. Şu arkada da birikmiş olan ETP'ler var. Bunları da açacağım. Belki bir antika çıkarırız buradan. Ekstradan başka ne verdi? Saldırı markası ve yaşam markası verdi arkadaşlar. Bir de şöyle 3 milyonluk özüt. Diğerleri önemsiz. Burada önemli olan kutsama küresi, efsun nesnesi ve arttırma kağıdıydı. Bunları da değerlendireceğiz. Şimdi Zephyr sunucusuna girdim. Birkaç satış olmuştu. Şu anda 3500 epim var. Yakın zamanda bir ninja karakteri oluşturacağımı söylemiştim. Bu 3000 epi ninja karakterim için kullanacağım. Gelişiminde büyük bir faydası olacak. Gerekli eşyalarını, her şeyini alacağız bu 3000 ep sayesinde. Şimdi gidelim bir ninja karakterimizi hazırlayalım. Arkadaşlar karakteri ben 27 level yapmıştım. ETP karakterlerin yanında bir süre kasıldı. 3K epi bu hesaba aktardım. Gerekli eşyaları şimdi alacağım. İlk olarak bir elmas kutu çekeceğiz. 30 günlük 349'dan. Yine bir 30 günlük otomatik avını çekeceğim. Otomatik av 195 ep. Başka ne alacağız? Tabii ki bunda bir çark çevirme durumumuz olacak. Bu videoda bu karakteri dizeceğim kesin olarak. Başka ne eksiğimiz var? Genişletilmiş depo çok lazım oluyor. Yine 30 günlük bir genişletilmiş depo aldım. Bir de metin artı özelliğini alacağım bu karakterde yine. 600 EP'de metin artı özelliğini aldık. Ekstradan başka ne alabiliriz? Bir çıkış atalım. Gelelim tekrar. Özellikler aktif olsun. Metin artı özelliği de aktif oldu. Buradan ilk olarak tecrübe yüzüğünü seçeceğim. Daha fazla tecrübe elde etmesi için karakterin. Uygula dedik. Seçtik. Buradan bir herhangi bir şey yapmıyoruz. Başka bir şey var mı? Gidelim bir pazardan gerekli eşyaları almaya çalışalım. Pazara koyulacak itemler var. Bir ayar çekip geliyorum ben. Bir bakalım pazara. Ateşli itemler toplamaya çalışacağım. Hazır marka harcamışken de bugünün tombalasını bir oynayalım. Ödül ritüel taşıymış. Belki şansımıza bir 3 simge çıkar, buz tılsım alırız. Belli olmaz. Tombalanın da son günü bugün. En azından bir buz tılsım olursa satıp ateşli item alabiliriz. Hayda. Bir tane simge çıktı. Başka bir şey çıkmadı. Neyse, sağlık olsun. Şimdi birazdan çark çevireceğiz. Kahramanlık madalyası çıkarmaya çalışacağım. Daha kostüm alacağım. Şuradan destansı ve metin özelliğini bir alayım ben. Şunu da alalım. Tamam. Bunları bir aktif edelim. Şöyle kullandık. Bunu da kullandık. İki özelliğimiz de geldi. Böyle destansı ünvanını kuşandık. Evet. Biraz çark çevireceğim şimdi. Ben üst katlara doğru geleyim. Ya da birinci katta önemli bir şey çıkarsa sizlerle de paylaşırım. İkinci katta görüşelim arkadaşlar. An itibariyle ikinci kata çıktım. Devam edelim. Değerli bir şey elde edemedik birinci katta. İkinci kattan devam edelim şimdi. Buradan en az bir 60 gün civarında bir kahramanlık alırsak güzel olur tabi ama 15 günlük 30 günlüğe de razıyız. Arkadaşlar 3. kata geldik bu sefer de. Yine 2. katta hiçbir şey elde edemedim. Buradan devam edeceğim. Çıkmazsa da balık sandıklarından çıkararak o şekilde kasacağız her gün. Buradan güzel eşyalar bekliyorum. Mesela bu demirci runikleri falan güzel fiyata satılıyor. Yani en değersiz parça geldi çıka çıka da. Şimdi 8 çevirme hakkım var. Buradan ne elde edebiliriz acaba? Bakalım, bir metal falan çıkarsa da metal de işimizi görür aslında. Gördüğünüz gibi en değersiz, en kötü malzemeler çıkıyor. Burada nazar yok sanırım. Neyse çevirelim ya. Şans. Geldik buraya kadar madem. Şu demirci runiğini verebilirsin kemer. Güzel kemer runiği geldi. Bunun fiyatı nedir ne değildir bilmiyorum şu anda. Pazara bakarız. Devam edelim. Burada çok önemli şeyler yok. Bir tane rutel taşı var sadece değerli olarak gördüğüm. Şu özütlerde var da bunlar zaten çıkmaz. Son 6 çeviriş. 2 tane antika var. Şu antika gelse de iyi olur aslında. Eldiven runi, demirci runiği geldi bu sefer de. Metal de olur. Metal alırız. Ama metal çıkmadı maalesef. Şimdi 400 hep kaldı. Ne yapacağız bununla da? Vallahi çevireceğim. Belki metal görürüz 2 tane. Ver şu metali. En azından birkaç hem sermayemiz olur. Hadi ver bir ritüel. Endercore. Son 2 çeviriş. Runik olabilir. Yok. Boş kaya kesesi. Böylelikle de son çeviriş. Aksesuar Runi'yi geldi diyecektim de o da gelmedi. Sağlık olsun. Bir şey elde edemedik. Doğru düzgün. Düzenleme yapayım. Pazarda görüşelim. Ateşli itemlere bakalım birlikte. Çarktan elde etmiş olduğum malzemeler de bunlar. Demircinin ticareti yok. 2 tane efsun nesnesi var. Bir tane arslı efsun nesnesi. 2 parçada demirci runiği var. Arkadaşlar Zepir'de 500 hep vardı. Biraz önce göstermiştim. Oradaki 500 hepi de kullandım. Biraz güneş özütü, biraz da kişisel premium dükkanı çektim. 70 hep falan kaldı. Bununla da birkaç tane premium dükkanı çekeceğim şimdi. Bir gün, 7 gün güzel. Bir gün çıktı. 9 gün çıktı totalde. Harika. Hepsini bir açalım tekrar. 3 gündür premium dükkanımız yok. Eşya da satamadık. Tekrar bir aktif edelim pazarımızı. Çok item var elimizde şu anda satılacak. Para da lazım acilen. 2 gün önce karbon olta yapmıştım biliyorsunuz. Ortalama bir 2 saat civarında balık tuttum arkadaşlar. Elde etmiş olduğum balıklar da bu şekilde. Bunları da göstermeyi unutmuşum sizlere. Yine yanında çiçek sandıkları da bayağı bir birikti. Sürgünde kasıyoruz malum bir haftadır. Valla fiyatlar çok berbatmış. Eldiven Runi'yi 41M, kemer Runi'yi de 2-3M ediyormuş. Ben 2-3 won falan eder diye tahmin ediyorum da maalesef fiyatlar çok kötüymüş arkadaşlar. 55M'den bir tane karınca takımı alıyorum. 15 ateş, 10 SP absorbe, 3 HP absorbesi var. Biraz pahalı ama olsun. Bununla idare ederiz. Yeterli zaten. 55M'den aldık. 1 won'dan 15 ateşli zincir kapşon alıyorum. Biraz pahalı ama bu da yapacak bir şey yok. Karakter yatmasın istiyorum arkadaşlar. Sağlam olsun biraz. İşlemlerinde kendim efsunlayacağım. Arttırma kağıdı efsun nesnesi var. En azından 10 ateş getirebilsek bile yeterli. Arttırma kağıdı da 5 tane var. Bir efsunlamaya çalışalım. En azından bir tane 5 efsun item yapabilirsek ateşli işimizi görecektir. Dediğim gibi birkaç parça item var. Onlar satılınca da Ninja'yı tamamen dizeceğim. Bir tane de bilezik buldum 55M'den. Bakır bilezik. Bunu da alacağım. Yine aynı arkadaştan alacağız. Zırhı aldığım arkadaştan. 55M'den uygun fiyat. 10 ateşleri bile şu anda 50M. Onu bozdurdum. Bileziği de aldım arkadaşlar. 3 parça 15 ateşli eşyamız hazır. Geriye de bir ne kaldı? Geriye şimdi ayakkabıyla. Ayakkabımız da hazır hatta.
Bir tane kolye alacağız. Artı 8 yeterli şu an için. Bir de kostümleri hallettiğimiz zaman karakteri ikinci kata veya üçüncü kata bırakabiliriz. Şurada bir tane 26M'den 3 efsunlu tahta kolye var. Aslında bunu alıp efsun atabiliriz. Veya gerek var mı bilmiyorum da. Yani artı 8'e basmak daha kolay. Şunu 28M'den alana kadar bunu 26M'den alıp artı 8'i çok basit bir şekilde yaparız zaten. Kurt postu istiyor diye hatırlıyorum. Yok pardon, 8'de şey istiyor. Kurdele istiyor, doğru. Kurdelenin fiyatı ne kadar şu anda pazarda? Belki kendimiz basarız 8'e 9'a. 5M mi? Bayağı bir pahalıymış. Neyse kolye bir kalsın. Kolyeyi artı 7 şekilde kullanalım. Şu an için çok fazla şova gerek yok. Ya da ben o 26'lığı alacağım arkadaşlar. Ona bir tane arttırma atarız. 4 efsun yaparız. Belki bir 10 kritik falan yakalarız yani, belli olmaz. Şans. Bir tane de kalkan alacağım. Daha sonra eksiğim kalmıyor. Ayakkabımız hazır. Kolye, bilezik, küpe var bir de. Küpeyi de art 9 tahta küpe falan ayarlarız. Çeviklik vermesi açısından. Güzel. Hemen hemen hallettik. Dediğim gibi bu kostümler kaldı. Kostüm, silah, kahramanlık madalyasını balık sandıklarından çıkaracağım. Bir de katil buz balinası çözmemiz lazım da ona bakacağız. Bir şansımızı deneyelim. Tekte belki 4 efsun olur. Tekte 4 efsun yaptık. Hadi kutsamayla da 5 yap. Fazla kutsamamız yok elimizde. Kutsamalar başarısız oldu maalesef. Depomda olması lazımdı. Depoya bir bakalım. Arkadaşlar kolyeyi 4 efsun yapmıştık. 2 tane de kutsama küresi varmış depomda. Hadi bakalım. Deneyelim. Tekte ver 5. Çok güzel. 5 efsun yaptık. 20M'den 5 efsun artı 7 beşgen kalkan buldum. Gayet ucuz arkadaşlar. Aldık mı? Aldık vallahi. Bedava kurmuş arkadaş. Bunu değiştiririz. Üzerimizde 3 tane efsun vardı. Bağlılarla da deneyebiliriz. Bedavaya koymuş gerçekten arkadaş. Bunun piyasası şu anda 50-55M civarında. Tamam, kalkanı da hallettik. Üzerimdeki won'u da bozduracağım. Bunlara da kostüm alacağız. Böyle 1 won diyelim. Vallahi 3 won'a karakteri dizdik neredeyse. Güzel. 30M'den flash şapkası alacağım. Ki ikili efsun var mı? Hep aynı arkadaş kurmuş. İkili varsa ikili alalım. 30M'den de 2 efsununu alıyorum şimdi aynı arkadaştan. Bir de normal kostüm alacağız. Arkadaşlar şu bağlılarla şimdi tahta kolyeye biraz efsun atacağım. Normalde bağlıları kullanmayacaktım ama yapacak bir şey yok. Efsunumuz fazla yok çünkü elimizde. Bir atalım. 5 kritik HP yakalasak bile dururuz. Bayılma, kritik öyle bir şey yakalayabiliriz diyecektim de bu ne ya? 10 bıçak, 10 pençe, 10 çiftel, 10 yelpaze, 5 delici. Bu iş yapar mı ki? Neyse bir kalsın bu. Edit geldi neredeyse ama 15 olmadıktan sonra bir işe yaramaz diye tahmin ediyorum. Ama düşük level'lar bunu alabilir. Yelpaze savunması, çiftel var. Kılıç da olsaydı delicinin yanına. Neyse bunu bu şekilde kullansın karakter. Bunu güzel fiyatlara satabiliriz belki. Burada da beşgen kalkanım vardı. Beşgen kalkana da bir efsun atacağım. Belki bir sersemlik yakalarız. 10 şeytan, 2 yarı, zeka, canlılık, 4 şeytan, 6 şeytan, 10 blok. Sonuncu da 6 zeka. Maalesef bir şey gelmedi. Arkadaşlar karakteri şu an için hallettik gibi. Bütün eşyalarını aldım. Sadece birkaç parça eşya eksik. O eşyalarda neler? Sörf tahtası lazım. Yanına da bir tane binek lazım karakterin şu an için. Totalde bir 3,5 won civarı para harcadım. Harcamış olduğum paraları da bu eşyaları aldık. Yavaştan üzerinden geçeyim, sizler de görün. Biraz önce efsun atmıştım. Şöyle bir efsun yakaladık. Bir değeri var mı bilmiyorum ama pek fazla bir değeri olduğunu sanmıyorum. 15 ateşli yine bileziğimiz var. Sersem getiremedik. Artı 7 beşgen kalkanı almıştık. 10 tane
Bağlı efsun attım. Bir şey gelmedi. Sersemlik istiyordum. Kaskı da 15 ateşle almıştık. Şöyle bir basmış olduğum, kendim basmış olduğum ayakkabı vardı, bambu derisi. Bunu da aldım karakterin üzerine. 15 ateşli kostüm kafalı yaptık. Kostüm zırhı 10 ateşliydi. Bu şekilde aldım pazardan. 10 kritik 1.5 KHP'li 6 güne yakın bir kostüm silah fişi var. Giyelim bakalım ne kadar ateşimiz olacak şimdi. Tamam, karakteri bu şekilde fullendi. Bir küpe alacağız. Küpe de çok önemli değil. Artı 6 bir tane basarız. Yeterli şu an için. Ateş değerimiz ne kadar oldu? 88 ateş var. İçinden geçer yani bu ateşle. Kesinlikle pot falan bile basmaz diye düşünüyorum. Zırha da bir 15 ateş getiririz. 30 günlük kostümlerimizi hallettik. Silah fişimiz 5 günlük bitince de silah fişini de alırız. Şimdi başka ne yapacağız? Geriye ne kaldı? Şuradaki balık sandıklarını vereceğim. Cumartesi günü biraz balık etkinliğine katılmıştım. İşten 4'te geldim. 2 saat falan katıldım ortalama. Sandıkları da bir açalım. Ha, şu kalkana bir normal efsun atacağım ben. Şans belki gelir ya, hiç belli olmaz. 20 şeytan da gelebilir belki. 20 şeytan bile lazım bana şu an. 75'ten sonra sürgünü atacağız biliyorsunuz. Hop salladım. 6 şeytan, 8 zeka, 10 şeytan, 10 hayvan. Yani hiçbir değeri yok. Şimdi kolyemiz 5 efsun. Neden ayakkabımız 5 efsun olmasın diyerekten ayakkabıyı verdim şamana. 6 tane arttırma kağıdı var şimdi karakterde, şaman karakterimde. Bir deneyelim. Belki bir 5 efsun yaparız. Bir tane kutsama küresi var. Hop, ilki geçti, 500 EP geldi. İkincisi de geçti. Güzel. 3'te geçti, kritik geldi. Hadi 4 yap. Hadi 4'te yaptık. Güzel. 2 kritik. Kutsama küresini de attım. Harika, kutsama küresiyle de 5 efsun yaptık. Karakterimiz şanslı bugün sanki. Aa, gördüğünüz gibi yine bir <laughs> VS'lik geldi gibi oldu. Yani bunu alacağım ya. Bunu seçeceğim arkadaşlar. Bu olmazsa bir şey yapabiliriz ya. Düşük level'da biraz VS'lik takılabiliriz. EP'miz biraz düşük oldu. Tamamdır. Balık sandıklarını da açalım bu arada. İçerisinden belki bir bağlı efsun çıkarsa şu kalkana biraz daha atabilirim derken bağlı efsunu aldık. Hadi birkaç tane daha ver. Güzel bir kuşak da aldık. Kuşak da lazım. Arttırma kağıdı güzel. Bayağı bir şanslıyız bugün sanki ya. Sandıkta olsun, Efsun'da olsun. Bir demircinin el kitabı da verirse artık yani bir şey diyemem. Atımızı da çıkardık bu arada. Güzel. Evet, şimdi ne yapacaktık? Şu kalkana iki tane Efsun daha sallayacağız. Yine 8 zeka 10 şeytan geldi. Dursun bu şekilde kullanalım. Çok fazla sersemliğe gerek yok zaten katta. Şu kuşakları bir üste atayım ben. Zen fasulyesini verelim. Pazarda satarız. Yavaştan karakteri toparlayacağız. Envanterini açmamız gerekiyor ileriki zamanlarda. Arttırma kağıtları da şöyle dursun. Karakterin potunu falan ayarlayayım. Daha sonra kata bırakacağım. 27 level'da göndereceğim kata. Kasa dursun. Pazarı da oluşturdum. Ne var ne yok üzerimde koydum. Yengeçleri, altın sudakları pazara atmayacağım. Diğer balıkları da, güç veren balıkları da pazara atmayacağım. Şu anda aşırı düşük. Bunları ben 200 yapıp ileride Hidra'ya girerken karakterimin üzerinde dursun. Kullanacağım. Belki yapbileri ve ızgaraları ileriki zamanlarda kendi karakterimize kullanırız. Bunlar burada birikmeye devam etsin. 26-27 günlükte karbon oltamız var. Yine metin artı özelliğinden gelen yakalama şans 2'ye katlar
özelliği de varken güzel balıklar tutarız. Pazarı da aktif ediyorum böylelikle. Arkadaşlar artık sürgüne veda vakti geldi. Karakterim 95 level oldu. 2 gündür aralıksız bir şekilde sürgünde kasıyorum. Bunun yanında Ninja karakterim de 61 level'a ulaştı. Pazarımda da çok güzel satışlar var. 5 won civarında bir satış olmuş. Balıkları vesaire pazara koydum. Hepsi satılmış neredeyse. Sadece yapbiler kalmış. Bir de onlu şekilde ızgara altın sudaklar eklemiştim pazara. Yine bunun yanında çarşamba günü kaç saat balık etkinliğine katıldım. 1.5 envanter civarında balık sandığı sattık. An itibariyle 5 won paramız var. Bu parayı da üzerime çekiyorum şimdi. Goblin Event'ı var. Karakteri Goblin Event'ına hazırlayacağım. 3 gün 8 saat sürem var. Bu süreyi değerlendireceğiz. Belki app'le doblon alıp o şekilde de alabiliriz ödülleri. Buradan benim için önemli olan 30 günlük Vayne. Bu 30 günlük Vayne'i Ninja karakterinde kullanacağım muhtemelen. Duruma göre bakacağım. Eğer app'le halledebilirsem Şaman karaktere de alırım. İki karaktere de yapabiliriz. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyen arkadaşlara sonsuz teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bir like, bir yorum, bir de hype puanlarınızı mobilden kullanırsanız kanalımın öne çıkmasını sağlarsınız. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.